Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte ne yapacağım? Bugün sizinle birlikte ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün sizinle birlikte evimi tanıtıyorum. Burada tüm komple odaları göstereceğim arkadaşlar size. Gösterelim. İlk önce misafir odasından başlayalım arkadaşlar. Burada benim oyuncağımı dökmüştüm. Burada da böyle bakın bu pervane dönüyordu. Serinletiyor. Bu da burada böyle bir masa var. Burada masa. Bazı misafirler böyle oturuyor. Misafir odası dedikleri işte burası. Burada anneannemin şeyi var. Bakın böyle. Bir yanında maması var. Bunu çok beğeniyorum. Araba olarak kullanabiliyorum. Bakın burada saat var. Burada da böyle kapı tokma düşmesin diye tabi Ekim'de başladı. Okulların da açılmasına az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlarıma okullar açıldı yine burası anneannemlerin oturduğu oda. Böyle anneannem de oturuyor. Hiç kamera el sallamıyor. Burada da Aysel teyze var. Yemek yiyor. Burada anneannem halıyı sürüyor. Burada da koltuklar var. Televizyon açık. Burada bir tane masa var arkadaşlar. Burada da bir tane benim masam çok dağınık. Dağınık için özür dilerim. Burada da böyle şey var. Böyle. Şöyle tavanı da göstereyim arkadaşlar. Burada benim annemin yattığı şey divan ve burada da benim. Böyle. Kardeşime bağırıyorum yani. Böyle. Oda turumda bu odayı siz görmüşsünüzdür. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.